Yaklaşık yirmi beş yıla yakın bir süre e, Hizmet İş Sendikası'nın İskenderun Şube Başkanı olarak devam ediyoruz. Biz belediyelerde örgütlüyüz. E, başta İskenderun Belediyesi olmak üzere Hatay'da bulunan yaklaşık altı yedi belediyede örgütlüyüz. E, bu belediyelerde toplu sözleşmeler yapıyoruz. Bu toplu sözleşmelerle çalışanlarımızın alın terinin, mücadelenin karşılığını almak adına her yıl yeni bir kazanımlarla yolumuza devam ediyoruz. Bu dönem yine e, Payas Belediyesi, İskenderun Belediyesi, Reyhanlı Belediyesi, Yayladağ Belediyesi'nde toplu sözleşmelerimiz başladık. Dün Yayladağ Belediyesi'nde ilk oturum gerçekleştirdik. Yarın katı artık Körfez Belediyeler Birliği'nde çalışanlarımız adına toplu sözleşme görüşmelerine başlıyoruz. İlk oturum orada olacak. otuz Kasım'da İskenderun Belediyesi'nde görüşmelere, ilk görüşmelere başlayacağız. üç ve dört Aralık'ta e, Reyhanlı Belediyesi'nde hem İmar A Ş'de çalışanlar adına hem e, kadrolu çalışanlar adına iki tane toplu sözleşmemiz var. İnşallah e, onları da başarıyla sonuçlandırırız. İnsanlarımızın alım gücünü biraz daha bir yukarı çekeriz, çıkartırız. Tabii bu son dönemlerde enflasyonun çok yüksek çıkması, kurun, doların çok oynaması çalışanlarımız üzerinde müthiş bir baskı oluşturdu. Bu baskı şu demek, e, her ne kadar enflasyon on dokuz nokta yetmiş sekiz gibi çıksa bile bizim mutfağımızda yansıyan yaklaşık kırk gibi. Yani hepimiz normal üç ay dört aydan bu tarafa yüzde kırk alım gücümüzde bir azalma oldu, bir fakirleşme oldu. İnşallah önümüzdeki süreçte iki bin iki yılında bunu bir nebze olsun çalışanlarımız adına toplu sözleşmeyle minimize edebiliriz. Çalışanlarımızla biz hayır duasını alırız. Hizmet işi olarak uzun süredir İskenderun Belediyesi ve çevre illerde, il, ilçelerde örgütlü olduğumuz için bu konuda inşallah bundan sonraki yıllarda da daha iyi hizmet etmeye, çalışanlarımızı mutlu etmeye gayret edeceğiz. Sendik olarak bizim amacımız sadece ücret sendikacılığı da değil. Biz e, her yıl hem iftar yemekleri hem promosyonla ilgili işçilerimizle sürekli beraber olmamızdan ötürü biz sosyal da sendikacılık yapıyoruz. Bu sosyal sendikacılık sadece işveren oturup toplu sözleşme üzerinden kavgayla, gürültüyle değil. Çalışanlar adına biz işverenle bir nebze sosyal bir ortağız. Çalışanları biz temsil ediyoruz. Onlar da o iş yerinin işletmeciliğini temsil ediyorlar. Sonuçta birlikteliğimiz var. Burada biz e, masanın devrilmesi noktasında çok böyle şey değiliz ama masanın etrafında anlaşarak, uzlaşarak toplu sözleşmeleri imzalıyoruz. Bugüne kadar hep böyle geldi. İnşallah bundan sonra da böyle devam ederiz. E, amacımız hem İskenderun halkına hizmet etmek, hem İskenderun'da çalıştığımız karşılığında ücret olarak almak. Sonuçta bizim kimseyle bir siyaseten, bizim zaten bir tercihimiz şu an söz konusu değil. Biz bütün siyasi partilere hem yakınız hem de çok uzağız. Biz emekçiyiz, emekten yanayız, emeğin mücadelesini yapıyoruz.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.